Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma tekrardan hepiniz hoş geldiniz. Ben Ela. Evet arkadaşlar, mükemmel bir video ile karşınızdayım. Bugün arkadaşlar Hayrimatör'ü gece 3'te görüntülü arayacağız. Bakalım Hayrimatör, Rafadan Tayfa'daki Hayrimatör bakalım gece 3'te görüntülü aramamızı açacak mı arkadaşlar? Ben gerçekten çok merak ediyorum. Eminim siz de şu anda çok merak ediyorsunuz. Video sonuna kadar izlerseniz neler olup neler bittiğini güzelce öğrenebilirsiniz arkadaşlar. Bakalım Hayrimatör görüntülü aramamızı açacak mı? Şimdi arkadaşlar gece 3'te gerçekten Hayrimatör'ü şimdi telefondan görüntülü arayacağız arkadaşlar. Bu telefondan ve bakalım Rafadan Tayfa'daki Hayrimatör bizim telefonumuzu açacak mı veya nasıl açacak, ne gösterecek bilmiyoruz arkadaşlar. Video sonuna kadar izlemeyi kesinlikle unutmuyoruz. Bu video artık sizden 5000 like bekliyorum ve yapabileceğinize inanıyorum tabii ki de. Yorumlara Hayri yazan, Hayrimatör yazan herkese kalp atıyorum arkadaşlar. O zaman daha fazla uzatmadan, bu arada kanalıma abone olmadıysanız şuradaki kırmızı abone ol butonundan da kanalıma abone olabilirsiniz arkadaşlar. O zaman daha fazla uzatmadan hadi gelin videoya geçelim. Evet arkadaşlar, bu arada Hayrimatör de bu, biliyorsunuz değil mi arkadaşlar Hayri'yi? Bakın yan tarafımda görüyorsunuz zaten Hayri de bu arkadaşlar. Siz zaten Hayri'yi biliyorsunuz. O yüzden size Hayri'yi tanıtmama gerek yok. Rafadan Tayfa çizgi filmini de biliyorsunuz arkadaşlar. Hayri'yi de biliyorsunuz tabii ki siz, eminim arkadaşlar. O zaman hadi gelin aramaya geçelim. Evet arkadaşlar, şu anda gece 3'te Hayrimatör'ü tabii ki de ne yapıyoruz? Görüntülü arıyoruz arkadaşlar. Yan tarafımda da zaten benim kendi görüntümü görüyorsunuz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Hayrimatör'ü ne yapıyoruz? Görüntülü arıyoruz. Bakalım Hayrimatör açacak mı? Bu arada arkadaşlar ben bir şey duydum. Evet, nasıl bir şey duydum diyeceksiniz. Hayrimatör parktaymış arkadaşlar. Bir parktaymış. Bakalım o parkta bizim aramamızı açacak mı? Neler yapacak? Ben de bilmiyorum arkadaşlar gerçekten. Bakalım Hayrimatör bizim aramamızı açacak mı? Ben gerçekten çok merak ediyorum ya. Hayrimatör benim aramamı açacak mısın artık? Hayrimatör uygun değil diyor arkadaşlar. Biz tabii ki de ne yapacağız? Ah arkadaşlar bakın ben bir şeye bastım. Ha, olamaz. Arkadaşlar bakın şimdi Hayrimatör'ü. Oh. Şimdi arkadaşlar Hayrimatör'ü yeniden arıyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi Hayrimatör'ü gördüğünüz gibi tekrardan arıyoruz. Hayrimatör bakalım parktaymış tabii ki de. Parka da gideceğiz arkadaşlar bu videoda. Eğer Hayrimatör bizim aramamızı açarsa arkadaşlar, görüntülü aramamızı ne yapacağız? Drone'umuzu kaldıracağız ve hemen parka gideceğiz arkadaşlar. Onun hepsini drone ile yakalayacağız yani. Bu videomun sonuna kadar kesinlikle izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Çok güzel bir video olacağına %100 eminim. Evet Hayrimatör artık açar mısın aramamızı? Arkadaşlar Hayrimatör bizim aramamızı açmıyor. Hayri. Ah arkadaşlar bakın Hayrimatör uygun değil diyor. Tekrardan ara diyeceğiz tabii ki de. Bakalım arkadaşlar siz Ben bu Hayrimatör acaba iyi bir insan mı kötü bir insan? Ben seviyorum arkadaşlar Hayri'yi. Sizin de en sevdiğiniz karakter ne ben bilmiyorum. Ama benim en sevdiğim karakter Hayri arkadaşlar. Hayri bak, benim telefonlarımı sen bilerek mi açmıyorsun? Arkadaşlar bu Hayri bizim telefonlarımızı bilerek mi açmıyor ya? Bak Hayri, senin yanına gelip yok ben yapacağımı biliyorum. Arkadaşlar biz bu Hayri'ye var ya neler yaparız neler. Hayri telefonumu aç yoksa ben sana yapacağımı biliyorum. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Hayri telefonlarımı açmıyor. Hayrimatör uygun değil diyor arkadaşlar. Bak Hayri, ben seni son kez arıyorum. Arkadaşlar Hayrimatör'ü son kez arıyorum artık. Yani ben dinlemiyorum. Evet arıyorum tekrardan. Hayrimatör şu anda parkta oyun falan mı oynuyor acaba? Basri amcayla, Akın'la, neydi kardeşinin ismi? Arkadaşlar tam hatırlayamadım. O köpekle Yumak'la oyun falan mı oynuyor arkadaşlar? Bunlar oyuna falan daldı galiba. Çünkü benim aramamı açmıyorlar gördüğünüz gibi. Allah Allah ya. Hayrimatör bak, eğer açmazsan telefonlarımı ben gerçekten seni drone yakalarım ve sana gelip zarar veririm, değil mi arkadaşlar? Beraber gideriz ve ona zarar veririz. O bizi hiçbir şey yapamaz. Hayrimatör uygun değil. Tamam, bu sefer son. Bakın arkadaşlar bu sefer son. Eğer açmazsa ben artık bu videoyu burada kapatıyorum. Evet bakın arıyoruz son kez. Evet Hayri, benim telefonlarımı artık aç. Benim telefonumu artık aç Hayri. Yeter gerçekten arkadaşlar. 100 defa aradık açmıyor ya. Tamam açacak. Tamam, sessiz olalım biraz bakalım. Hayri bizim aramamızı açacak mı? Biraz sessiz olalım. Evet arkadaşlar açtı bakın Hayri. Aa Hayri. Aa Akın. Arkadaşlar. Aa Hayri'nin köpeği. Aa Sevim. Sevim. Arkadaşlar hepsi burada, görüyor musunuz? Bir parktalar şu anda. Arkadaşlar bakın. Aa Akın. Hayri. Hayrimatör işte orada arkadaşlar. Bakın görüyor musunuz? O hayrimatör işte. Arkadaşlar bakın görüyor musunuz? Aa bunların hepsi parkta arkadaşlar. Hey Hayri. Hey Hayrimatör orada işte arkadaşlar bakın Akın. Hey arkadaşlar Kamil de orada, görüyor musunuz? Akın, Kamil. Hepsi orada arkadaşlar. Hayrimatör de orada gördüğünüz gibi Hayri. Evet Hayri. Hey Hayri, beni duyuyor musun? Aa bakın arkadaşlar Akın da burada. Evet Akın da burada. Evet Kamil de orada. Aa Basri amca, Basri amca. Arkadaşlar görüyor musunuz görüntülü aramayı? Basri amca. Arkadaşlar gördünüz mü? Arkadaşlar bakın görüyor musunuz? Hepsi parkta beraberler. Hey! Görüyor musunuz beni? Beni görüyor musunuz arkadaşlar? Basri amca, Basri amca beni görüyor musun? Arkadaşlar Basri amcayı da görüyor musunuz? Basri amca da burada tabii ki de. Herkes burada. Parktalar şu anda oyun oynuyorlar galiba arkadaşlar. Evet yanlış duymadınız. Parktalar ve oyun oynuyorlar galiba arkadaşlar. Hayrimatör. Hey beni duyuyor musun Hayri? Cevap versene ya. Arkadaşlar bu bana cevap vermiyor. Arkadaşlar ekran gitti birden. Ekran gitti. Arkadaşlar bunlar bana cevap vermiyor. Neden acaba ya? Ben de bilmiyorum gerçekten. Hayrimatör, Akın, Sevim, Şule, Yumoş, Yumak, Kamil hepsi orada. Basri amca bile orada ve parkta oyun oynuyorlar bunlar. Evet, şimdi ne yapmam gerekiyor biliyor musunuz? Drone'umu hemen havaya kaldırıp hemen onları bulmam lazım parkta arkadaşlar. Hadi gelin hemen drone'umuzu kaldıralım ve onları bulalım. Hadi drone'umuzu kaldıralım. Evet arkadaşlar, şimdi drone'umuzu kaldırdık.
Arkadaşlar, gördüğünüz gibi drone'umu havaya kaldırdım. Şimdi Rafadan Tayfa'nın görmüş olduğunuz olduğu o parka gidiyorum.
Evet arkadaşlar, şimdi
Rafadan Tayfa karakterlerinin olduğu parka gideceğim arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi o park orada, bakın park var arkadaşlar orada.
drone'umuzu kaldırdığına göre şimdi bir parka gideceğiz arkadaşlar tabii ki de.
O parka gitmem gerekiyor. Çünkü bütün Rafadan Tayfa karakterleri o parkta arkadaşlar.
Parka gidip onları bulacağız arkadaşlar.
O yüzden bütün Rafadan Tayfa karakterlerini görmem için o parka gitmem gerekiyor.
Evet, yanlış duymadınız. O parka gideceğiz ve onları bulacağız.
Hadi bakalım şu parka doğru şöyle bir gidelim arkadaşlar.
Yes. Evet arkadaşlar, bakın görüyor musunuz?
Evet, burada park var ya.
Evet, orada bir park var.
Bütün Rafadan Tayfa karakterleri burada gözüktüm ama yoklar.
Evet işte o onların olduğu park. Oley, bulduk be, bulduk be.
Neredesin?
Evet arkadaşlar, bulduk bulduk.
Nereye gittiniz? Arkadaşlar Rafadan Tayfa karakterleri ne?
Hayrimatör, Basri amca, Sevim, Yumak, hepsi buradalar arkadaşlar.
Aa, burada
Gerçekten hepsi burada olacak galiba. Aa. Arkadaşlar, orada Kerem komiser. Lan ben yanlış mı görüyorum acaba ya? Allah Allah, gözüme bir şey mi oldu? Hayır arkadaşlar, bu Kerem komiser. Ne alaka ya bu Kerem komiser? Arkadaşlar bunun burada ne işi var? Hayrimatör karakterleri kayboldu galiba arkadaşlar. Hiçbir karakter yok. Kaçırdılar mı? Ne yaptı? Kerem komiser bunları öldürdü galiba. Arkadaşlar Kerem komiser yoksa silahıyla Rafadan Tayfa karakterlerini öldürdü mü ya? Olamaz arkadaşlar, ne yapacağım ya? Tamam tamam, durun durun, sakin olun arkadaşlar. Bakacağız şimdi her yere. Evet, parkın daha drone'umuzu indirelim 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 bakalım. Allah Allah ya, bu hayrimatör falan nerede arkadaşlar? Rafadan Tayfa karakterleri diye geldik, Kerem komiserle karşılaştık. Bu ne alaka şimdi? Arkadaşlar ya ne yapacağız? Tamam tamam tamam. Ay, biraz önce gördüğümüz gerçek miydi arkadaşlar? Evet şimdi Sevim, Şule, Kamil, Akın, Basri amca neredesiniz? Arkadaşlar hiçbiri yok. Hayrimatörler gitti. Hayrimatör de yok arkadaşlar. Ne yapacağız ya? Arkadaşlar ya drone'umuz. Evet şimdi bakın arkadaşlar, parkın içindeyiz ama hiçbirisi yok ya. Ne yapacağız biz? Ay inşallah buluruz arkadaşlar. Parktalardı. Evet, görüntülü aradığımızda neredelerdi? Siz de biraz önce izlediniz. Parktalardı arkadaşlar. Evet, park, bu parkta olmaları gerekiyor. Ama bu parkta gördüğünüz gibi yok. Yoklar. Neredeler o zaman bunlar? Arkadaşlar ne yapacağız? Gittiler, kayboldular. Arkadaşlar Kerem komiser öldürmüş olabilir bunları ya. Ben ondan şüpheleniyorum gerçekten. Olamaz. Tamam tamam, parkı iyice bir inceleyelim. Ah, Kerem komiser tekrardan. Arkadaşlar Allah Allah ya. Gözlerime inanamıyorum. Ben yanlış falan mı görüyorum arkadaşlar? Siz de söyleyin. Yorumlara yazın. Kerem komiser değil mi bu? Ben yanlış mı görüyorum? Gitti şimdi. Gitti. Arkadaşlar o da... Aa, Rafadan Tayfa karakterleri. Aa, Hayri orada. Yumak orada. Akın orada. Sevim orada. Kamil orada. Gitti.
Arkadaşlar gördünüz mü? Oradalardı işte. Evet, yanlış görmedik. Doğru gördük arkadaşlar. Rafadan Tayfa karakterleri de oradaydı. Olamaz. Evet, oradalardı işte. Arkadaşlar gördünüz mü? O parktalardı evet. Aa, evet oradalardı. Evet, şimdi ben sizi yakaladım işte. Buralara da bakalım arkadaşlar. Nereye gittiler bunlar? Hayri nereye gittin? Basri amca, Sevim, Akın, Yumak. Nereye gittiniz? Arkadaşlar hiçbirinden ses yok tabii ki de. Hiçbir ses çıkarmıyorlar. Neyse, biz bunları tekrardan bulabilir miyiz acaba bilmiyorum arkadaşlar. Bakacağız şimdi, bakacağız. Evet, şimdi geri geri gidiyoruz. Bakalım birazcık sessiz oluyoruz. Çünkü bizim sesimizi duyup bize zarar da vermeye çalışmıyor. Ama yoklar arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Yoklar. Arkadaşlar ben bu drone'u tekrardan kapattım, drone görüntülerini, çünkü eğer bir kere daha ararsak gerçekten Hayri Sevim, Hayrimatör bize zarar verebilir arkadaşlar. O yüzden ben çok korkuyorum. O yüzden bu videoyu burada kapatıyorum arkadaşlar. Hayrimatör'ü gördüğünüz gibi gece 3'te aradık ve neler oldu gördünüz değil mi arkadaşlar? Bu parkta hepsi beraber, hepsini yakaladık tabii ki de. Neyse arkadaşlar, daha fazla Hayrimatör'le ilgili video gelmesi istiyorsanız kanalıma abone olup video like atmayı kesinlikle unutmuyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.